Prens ve Peri Rüyası. Bir zamanlar Masal Diyarı'nın en ıssız köşesinde pembe bulutlarla süslen bir krallık varmış. Bu krallığın ismi Prens Robin, herkesin gülüşünü kazanmış, kalbindeki iyilikle tanınmış bir prensmiş. Bir gün saray bahçede dolaşırken gökyüzünden düşen bir yıldızın peşine düşmeye karar verdi. Bu yıldızın düştüğü yer masal ormanının gizemli derinlikleriydi. Prens Robin rengarenk kuşları ve tılsımlı kelebekleri eşlik ettiği bir yolculuğa başladı. Yolda ilerlerken karşısına çıkan büyülü yaratıklarla dostluklar kurdu. Bir ağacın gizemli hikayelerini dinledi. Gökyüzünden düşen yıldızın sihirli bir mesaj taşıdığını öğrendi. Gizemli ormanın içinde yürüdükçe Prens Robin'in karşısına Peri Nalin çıktı. Nalin rengarenk kanatlarıyla dans eden bir peri ve masal ormanının kendi sihirli bekçisiydi. İkisi birbirine gülüm, gülümsediklerinde kalpleri birbirine kere, kenetlendi. Nalin Prens Robin, Robin'e yıldızı getirdiği mesajı çözmelerine yardım edeceğine söz verdi. Prens ve Peri birlikte yola devam ettiler. Ancak masal ormanının derinliklerinde kötü bir büyücü olduğunu duydular. Bu kötü büyücü masal ormanının sihirli enerjisini kötüye kullanmak istiyordu. Prens, Prens, Prens Robin ve Peri Nalin birlikte çalışarak ormanı kötü kötülüklerden koruma kararları aldılar. Macera dolu bir yolculuk onları bekliyordu. Prens Robin ve Peri Nalin kötü büyücüyü karşı bir, karşı karşı birlikte hareket etmeye karar verdiler. Masal ormanının gizemli yollarında ilerlerken karşılarına çıkan zorlukların üstün, üst, üst, üstesinden de birlikte geldiler. Yolda karşılarına çıkan büyülü varlıklara onlara yardım etmek ve destek almak için bir araya geldiler. Renkli kuşlar melodic şarkıları onlara, onlara eş, e, eşlik etti. Sihirli çiçekler yollarını aydınlattı. Nihayet kötü büyücünün karanlık kalesine vardıklarında Prens Robin ve Peri Nalin kara, karanlıklar ilerlediler. Kale kapılar, ka, kale kapılarda kale kapılarda içeri girdiklerinde karşılarına çıkan zorlukları birlikte aç, açtılar. Kötü büyücü sihirli güçleriyle onları ergen, onları ergen, Onlara engel olmaya çalıştı. Ancak Prens Robin cesareti ve Peri Nalin'in büyülü yetenekleri onları güçlü kıldı. Sonsuz bir mücadele sonunda kötü büyücüye karşı kazandılar. Kalenin içindeki karanlık enerjiyi temizleyerek masal ormanına tekrar ışık ve sevinç getirdiler. Ormanda bulunan tüm varlıklar Prens Robin ve Peri Nalin'e minnettarla, minnettarlıkla baktı. Prens Robin Nalin'e teşekkür etti ve masal ormanını birlikte korumanın önemini vurguladı. Peri Nalin Prensin kalbindeki iyi, iyilik ve cesareti masal diyarını aydınlatacağını söyledi. İkisi birlikte masal ormanının güvenliği için gelecekte de bir, birlikte çalışmaya karar verdiler. Bu macera Prens ve Prens, Prens ve Robin ve Peri Nalin dostluğunu daha da güçlendirdi. Masal, o, masal ormanı, ormanında mutlu bir sona ulaştıklarında birbirlerine gülümsediler. Artık Prens ve Peri birlikte daha birçok maceraya atılmaya hazır haldelerdi. Masal burada sona erdi. Ama Prens Robin ve Peri Nalin dostluğu masal diyarında ebedi olarak yaşayacaktı.